L G S anneleri heyecan dorukta, bu video sizler için. Özellikle hafta sonunda biliyorsunuz L G S sınavı var. Öğrencilerimiz heyecanlı, yapamayacağım korkusu var ama panik yok. Ee, siz kendiniz çok güzel bir çalışma yapabilirsiniz. Lütfen bu videonun altına anneleri, L G S öğrencilerini, L G S'ye hazırlayan öğretmenleri ve öğrencileri etiketleyin. Ee, ve hikayelerinizi de paylaşın. Bu uygulama denenen ve sonuç alınan, e, kişiye yüzde yüz başarı getiren, kendi m, düşünce yapısıyla başarı getiren bir çalışma. Tabii e, onca senenin bir senenin emeği e, ihmal edilemez. Yani hiç kimse çalışmadan sadece hayal yöntemiyle böyle bir hayale gerek yok. Ama biz çalıştık, hazırlandık ve sınav stresi, başaramama korkusu, elde oluşan e, terlemeler, e, vücutta oluşan soğuk haller, e, karıncalanmalara yönelik bir çalışma. Bunu çocuğunuz tam uykuya geçeceği sırada ya da bakın üniversite öğrencileri de yapabilirler. Yakında üniversite sınavı da var. Tam şey geçeceği sırada, uykuya geçeceği sırada kendi sesinizle çocuğunuza şu hipnozu yapıyorsunuz. Hatta size denenmiş ve sonuç alınmış hipnoz çalışmasını anlatayım. Siz bundan örneklem yapın. Ee, doktor olmak isteyen, beyin cerrahı olmak isteyen bir öğrencinin hiç derse çalışmayan, odaklanamayan, on dakikadan sonra bütün e, dikkati dağılan, bakın sınav çok önemli. Sınavın on dakikası yirmi dakikasından sonra dikkati dağılan çocuklar için çok çok önemli bu. Dikkati dağılan bir çocuğumuza uyguladık bunu. E, ama hedefleri var. Bak dersi dinleyemiyor, dikkati dağılıyor ama hedefleri var. Tam uykuya geçeceği sırada ona şunu hayal ettirin. Şu an gözlerini kapat. Büyük bir konuşma salonundayız. Ve bir sürü beyaz gömlekli insanlar var, önlüklü insanlar var. Seni dinlemeye gelmişler. Sen çok ünlü bir beyin cerrahısın ve arkanda on üç tane öğrencin var. Seni çok dikkatli bir şekilde dinleyip ağzından çıkan bütün kelimeleri tek tek not alıyorsun. Sen aynı zamanda şu an dört dilde, beş dilde, e, onu artık siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Farklı farklı dillerde şu an sunum yapabiliyorsun ve herkes seni hayranlıkla izliyor. O kadar çok bilgili ve o kadar güzel gözüküyorsun ki O beyaz önlüğün arkasında yakışıklı ya da güzel ya da başarılı, mutlu, mutluluğunun, mutluluğun ve başarmanın ne kadar güzel bir his olduğunu bilen, burası çok önemli bak. Mutluluğunun, mutluluğun ve başarının ne kadar güzel bir his olduğunu bilen bir doktorsun ve öğrenciler seni dinliyor ve tam en önde büyük bir gururla şu anki yaşımda en genç halimle, en güzel halimle seni dinliyorum ve bütün coşkuyla seni alkışlıyorum. Başardık. Başarmanın ne kadar güzel bir his olduğunu beraber tattık. Hayal edebiliyor musun bunları? Çocuk e, o ana girecektir. Çünkü çocukların hayal yetenekleri daha geniş. Onu biraz daha coşkuya sokun lütfen. Ve ne kadar güzel. Bak, hiçbir şey seni e, korkutmadan e, cesurca başarmanın ne kadar güzel bir his olduğunu şu an daha net hissediyorsun ve daha çok rahatlıyorsun. Bir gün seninle o salonda buluşacağız ve başarmanın, başarılı olmanın ne kadar güzel bir his olduğunu beraber paylaşacağız diye çocuğunuza çalışma yapıyorsunuz ve uykuya geçiyorsunuz. Her gün yapabilirsiniz. Her gün bir gün değil, böyle bir, bir gün yaptım bıraktım değil. Sınava kadar. Hafta sonunda sınav değil mi? on beşinde diyebiliyorum. Sınava kadar üniversite öğrencileri de yapabilirler. Sınava hazırlanan ya da odaklanma problemi. Hatta bakın L G S sınavını hepsini bırakın. Odaklanma problemi, ders çalışma problemi yaşayan çocuklarımıza da bunu mutlaka uygulayın. Sevgili anneler, lütfen bütün çocuklara yayılmasını, bu videonun bütün çocuklara yayılmasını, onların da bundan faydalanmasını, üzerindeki sıkıntıdan giderilmesine vesile olun. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.